12 Mayıs 2025 18 Mayıs 2025 arası Boğa Burcu için haftalık tarot yorumuna hoş geldiniz. Birinci kartımız güç kartı, ikinci kartımız para sekizlisi ve son kartımız da kılıç ası arkadaşlar. Gelelim yorumlarına, bunların nasıl olması gerektiğine. Güç kartı bu hafta gücünüz sınanabilir. Gücünüzü göstereceğiniz mecralar oluşabilir, durumlar oluşabilir. Ve aynı zamanda daha ılımlı, daha sakinleştirici, daha anlayışlı, daha insanları iyi yanlarını ortaya çıkarıcı ya da görücü bir bakış açısıyla görebilirsiniz hafta içerisinde. Para sekizlisi bir çıraklık eğitimi gibi bir eğitimi ifade eder. Aldığınız bir işte çalışma karşılığı edineceğiniz eğitimleri ifade eder. Bir çıraklık eğitimi olduğunu söyleyebilirim. Elimizdekileri iyice öğrenmeliyiz. Çok çalışmalıyız, sıkı çalışmalıyız. Sıkı çalışma haftası olabilir, bunun işareti olabilir. Çünkü yoğun bir çalışma temposunu da ifade edecektir aynı zamanda. En son kartımız da kılıç ası. Kılıç ası da fikren bir düşünceye sahip olacağımız, daha önce hiç düşünmediğimiz bir şey düşüneceğimiz anlamına geliyor. İlk kez düşünüyoruz bu düşünceyi. Aklımıza gel, aa şunu yapsam ya diyoruz. Belki bir seyahat, belki bir ilişki, belki bir işle ilgili bir durum. Çoğunlukla da işle ilgili bir durum. Bir fikir, bir düşünce aklımıza geliyor. Bu fikrin işareti olarak bir hafta içerisinde böyle bir kart gelmiş arkadaşlar. Hepinize keyifli bir hafta diliyorum.